Fox'un sevilen dizilerinden Dinle Sevgili'de heyecan dorukta.
Hande ne oluyor?
Sus. Sadece öp beni.
Dinle Sevgili'nin yeni sezonu Salı akşamı start alıyor.
Seni seviyorum.
Büyük aşkı Hande'ye böbreğini veren Mehmet,
Gözlerimi açtığımda yine karşımda olacaksın.
Gözlerimi açtığımda seni içimde taşıyor olacağım.
Hande ile Mehmet'in arasını bozmak için şeytanın bile aklına gelmeyecek sinsi planlar peşinde koşan Ceren.
Neyse canım, öyle olsun bakalım. Şimdi artık polise de gidemezsin. Elin kolun bağlandı.
Cem Kılıç.
Şimdi hiçbir ipucu veremem yani. O kadar kilit bir nokta ki 3 Nisan'ı bekleyeceğiz.
Mehmet ne yapacak?
En bir şey söylenemeyecek noktadayız şu anda ya.
3 Nisan'da <laughs> 3 Nisan'da <laughs> telefon geldi bak. Dizi ne zaman yayınlanacak diye soruyorlar. <laughs> Dizi ne zaman yayınlanacak bilmiyorum kardeşim.
Hande'ye dönelim.
Gözlerinin içine bakmak. Çok ama çok güzel.
Zeynep Dörtkardeşler ilgiden memnun.
Ben bir böbrek hastasıydım dizide. Zannedersiniz ki gerçekte de öyle. Ben kendi kendime evde böyle hasta moduna falan girmeye başladım. Ah kızım iyi misin falan diye böyle yaklaşıyorlardı.
Ve Ceren.
Ay ne diyeceksin polise? Soner beni çıplak yatakta çekti. Ceren de o görüntüleri çaldı mı diyeceksin?
Ceyda Tepeliler hain Ceren'i durdurmak zor diyor.
Ceren yine aynı Ceren. Yani bir değişiklik yok Ceren'de. Devam. Entrikaları. Tabii tabii. Arada yani kim kimle çift olursa onun arasındayım. Benim görevim burada bu.
Seyirci nefret ediyor Ceren'den haliyle.
Şimdi de banka soygunu mu yapacaksın? Ay Zerrin inanılmaz birisin.
Teyze geldi böyle ay canım kızım falan bana bir şeyler söyledi işte böyle. Sonra döndü dedi ki Ceyda gördü böyle yaptı. Ay dedi onu hiç sevmiyorum dedi o küçük kız ben ona selam vermeyeceğim dedi gitti falan böyle yani.
Dinle Sevgili'de izleyiciyi bir de sürpriz bekliyor.
Senden başka kimse umurumda değil.
Mehmet.
Şşş. Sus. Konuşmayalım. Hep böyle kalalım. Zaman dursun.
Mehmet'le Ceren'in tek gecelik ilişki sonrası dünyaya gelen çocukları Mehmet Yavuz'u
Çok iyi zekiyim. Evet. Çok zekiyim ve akıllıyım.
Yiğit Ege Okur canlandıracak.
Yiğit Ege Okur.
Evet, aradan 4 yıl geçmiştir lakin Hande halen ufaklıktan habersizdir.
Bence fırsat bulamadan olan oldu zaten.
Sen benim babamsın, ben de senin oğlunum.
Aferin.
Anlayacağınız yeni sezonda işler daha da karışacak Dinle Sevgili'de.
Asla.
Dirty bit.